Değerli dostlar, Afyonkarahisar'ın ilk yerleşim yeri olan tarihi kısmındayız ve şimdi tarihi Bedesten Çarşısı'nı gezdireceğim. bin dokuz yüz on dört yılında Hacı Hasan Tiryaki tarafından bir Fransız mimara ve Ermeni ustaya yaptırılmış. Girdiğiniz zaman bakın Türk bayrakları asılı ve sürekli daima asılı kalıyor burada. Ben iki yıl önce de geldiğimde aynı bayraklar bu şekilde asılıydı. Ve buranın da halk arasında bayraklı çarşı olarak da ismi geçiyor. Bedesten son dönem Osmanlı mimarisi özelliklerini taşıyor. Bir kapısı meydana doğru çıkıyor. Dört kapalı şu anda. Bir plan üzerine yapılmış. Üstü kapalı gördüğünüz gibi. Ve diğer ana meydana çıkan kapısına da doğru gidelim. Evet, diğer bir kapısı da burası. Bedesten Çarşısı'nın yerleşim planını görüyorsunuz. Kadın ananın heykeli var. Sol tarafta tarihi Uzun Çarşı var. Uzun Çarşı'yı baştan başa Bedesten'in oradan Zafer Anıtı'nın meydanına kadar devam edelim. Evet, görüyorsunuz daha çok burası sarraflar olmuş sıra sıra. Sol tarafta Afyonkarahisar Kalesi. Tabii Afyon'un tarihi bir şehir. Bu kısmı eski Afyonkarahisar, kalenin etrafında kurulmuş Başkomutanlık Meydan Savaşı. Burada Zafer Müzesi var aşağıda. Tarihi Uzun Çarşı'da araç trafiğine kapatılmış Afyon sucukları. Bu Afyon sucuğunun özelliği hem manda hem de dana etinden yapılması. Tabii bir de Afyon'un meşhur kaymağı var. Afyon lokumunda öncü firma Öztaylan Yayla. Bakın her zaman bu şekilde kuyruk oluyor firma. Küçük bir dükkan ama müşterisi çok. Gerçekten hakkını da vererek yapıyorlar bu işi. Coğrafi işaretli hamur işleri var. Haşhaşlı katmer. Diğer yöresel lezzetler bu lokul, haşhaşlı lokul, mercimekli bükme. Sadece Afyon yöresine ait yerel bir lezzet tat. Bir de bohça gibi yapılmış ağzı açık. Bu da peynir, peynirli, farklı bu şekilde lezzetler var. Hatta şurada da ağzı açığı ve mercimekli bükmeyi görebilirsiniz.
Haşhaşlı katmerimiz, evet, kayma, arasına kaymak, bal, ceviz yapıyoruz, tatlı oluyor.
Haşhaşlı katmerimiz. Haşhaş zaten sizin bu yöreye, Afyon'a özgü.
İsterseniz. Tabii ki de Afyon'a özgü. Haşhaş olmazsa olmazımız.
Afyon'a ait olan. Şimdi e, biraz tatlı gibi galiba değil mi bu?
Normalde haşhaşlı katmer tuzlu.
Normalde. Tuzlu.
Evet, bunun sadesi tuzlu. Arasına kaymak, bal, ceviz koymazsak tuzlu.
Hmm. Tuzlu.
Evet, ama müşterilerimizin istekleri doğrultusunda tatlıya da yarattık tabii ki de.
Ama bu şekilde yaptınız. Bu her yerde var mı kaymaklı ve e, cevizli?
Yani şu an yavaş yavaş var, yayılıyor.
Yavaş yayılıyor. Ama ilk zamanlar sizler yaptınız herhalde.
Evet, patenti bize ait diyebiliriz.
Pata- patenti size ait.
Evet.
Peki.
Afyon'un meşhur katmeri budur.
Budur. Bu yani bu katmer normalde tuzlu oluyor.
Bilen bilir, evet. Evet.
Yani tatlı gibi değil.
Aynen, haşhaşlı katmer.
Haşhaşlı katmer. Çok da güzel.
Rengini haşhaş verir. Çoğu kişi e, sanıyor ki rengini undan kaynaklanıyor ama değil.
Ama haşhaşlı
Rengini tamamen haşhaş verir ve kaliteli haşhaş kullanmalısınız tabii ki de.
kullanmak zorundasınız. Evet.
Evet. Bunlar da yine haşhaşlı.
Bunlar haşhaşlı.
Haşhaşlı lokulumuz Afyon'un Afyon'a özel.
Bu lokul. Bu neli içindeki?
Evet. Bu haşhaşlı arasına e, mayalı hamur, haşhaşlı lokulu.
İçinde peynir falan var mı? Sade mi sadece?
Hiçbir şey. Yanında yenir.
Hiç yok. Genelde.
Çayla, peynir, zeytinle çok güzel gider.
Evet.
Evet, hatta tahinli de yapılıyor.
Bu nedir? Tahinli de yap.
Tahinli de yapılıyor bazı yörelerde.
Çok iyi. Bu nedir?
Evet. O da bu haşhaşlı lokulun içli, mayalı bükmesi. Evet, bol haşhaşlıdır.
Mayalı bükmesi. Bol haşhaşlı.
Bu da evet.
İçinde ne var?
İçinde mercimek, patates, ıspanak, peynir. Ayrı ayrı versiyonlarımız var.
Aynen bir. Bu ne?
Pırasalı yapılır.
Bu da aynısı mı?
Aynısı.
Aynısı.
Birisi mercimekli, birisi patatesli versiyonumuz.
Birisi patent. Yerel lezzetleri çok önemli. Zaten gastronomi kenti burası.
Evet. Evet, kesinlikle.
Bu hamur işlerini buraya ait olan işte ağzı açık, bükme, katmer hepsini gelip tatmanız gerekiyor.
Katmer. Sizleri bekliyorum.
Değerli dostlar, çekimlerimize devam edeceğiz. Şimdi bu videoya son verelim. Hem haber, gezi her yerde, hem haber gezi. Afyonkarahisar. Sağlıcakla kalın.
Haşeş mi ediyorsun tereyağından? Erit de koy yüreğinin yağından, gönül yağından.